Gel bakalım buraya pis pis pisi pisi, gel bakalım gel, seni tatlı kedicik seni, gel buraya pisi pisi pisi.
Gel benim minik kurabiyem, benim tatlı patatesim, gel buraya kara kedicik, gel pisi pisi pisi.
Miau, ne kadar güzel bir şey bu ya.
Az sonra.
Bebek Surat şehrinde Bebek Surat ve arkadaşları Karton Cat'i yenmişti. Ama Cartoon Cat yerden kalkmıştı ve bunlardan intikamını alacaktı.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz değil mi? Kara kediyi nasıl yendim ama. <laughs>
Vallahi Tepegöz senin ben Allah'ına kurban olayım ya. Vallahi çok güzel mutluyumdur ben. Şu anda şemmame çekeceğim mutluluktan ha.
Halo ve Tepegöz şu anda arkanızda ayağa kalkmış bir şekilde kara kedi bize bakıyor.
Ya Bebek Surat canım benim, şaka yapmayı bırak ya. <laughs> Ulan gerçekten kalkmış bu.
Miau. Evet kalktım. Hatta daha da güçlendim. Şimdi sizin hepinizi yiyeceğim. Gelin buraya.
Vallahi arkadaşlar canını seven varsa kaçsın buradan, yoksa bu bizi
Miau.
Vallahi aynen ya, kaçın kaçın kaçın, of ne yapacağız biz?
yiyecek.
Tepegöz, sen neden kaçmıyorsun yoksa benden? Miau, korkmuyor musun?
Vallahi ben ne yapacağımı, yani nasıl yapacağımı, of ya gerçekten ne yapacağımı şaşırdım Allah. Kaç Tepegöz kaç.
Ula Tepegöz kurban olayım gel buraya, bir planım vardı.
Bebek Surat canım benim, galiba bunlar bir plan yapacak ya. Umarım başarılı oluruz.
Vallahi hala motosikletle geliyor ya, umarım bir şey yaparlar.
Hadi oğlum hadi gel gel hemen şunu yıkalım ya, yoksa bu bizi öldürecek.
Tamamdır haydi Tepegöz.
Ulan ne oldu ulan, bu bizden kaçtı. Of.
Dur kanka lütfen geçme. Videolarımı beğeniyorsun değil mi? Beğeniyorsun, beğeniyorsun. Ya beğeniyorsan bir beğeni butonuna bas. Bir de kanalıma abone ol. Vallahi beni çok mutlu edersin ya. Bak çok fazla emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını videoyu beğenerek ve kanala abone olarak gösterebilirsin. Hadi kendine iyi bak. Şimdi videoya geçelim.
Of ula of, ne yapacağız ya? Bunun refleksleri de çok kuvvetliymiş ha.
Valla Bebek Surat canım benim, ben halo ağayı atladıktan sonra görmedim ya. Umarım ölmemiştir.
Siz beni ne sandınız?
<laughs>
Sizi küçük varlıklar sizi. Şimdi sizin hepinizi yiyeceğim. Siz benim mamamsınız.
Vallahi sen göreceksin kedicik. Seni var ya haşamat edeceğim ha. Valla benim aklıma çok güzel bir fikir gelmiştir. Eğer bunu yapabilirsek çok iyi olur.
Ya vallahi Gaffur abi bir şey yapmamız lazım. Baksana kara kediyi durduramıyoruz.
Valla canım benim, en iyisi ne yapalım biliyor musun? Zenginle fakiri çağıralım ya. Onlar bize yardım eder.
Ula kara kedi seni şimdi var ya pis edeceğim ha. Tepegöz beni izle, gel buraya, çok güzel bir planım vardır. Su dökeceğiz ona.
Tamam ola tamam, seni izliyorum. Ulan kara kedi göreceksin sen ha? Bebek surat siz ne yapıyorsunuz burada? Gitsenize.
Tepegöz sakın çaktırma. Şimdi biz zenginle fakiri arayacağız. Onlar bize uçakla yardım edecek, tamam mı? Hadi biraz kara kediyi oyalayayım.
Ula kara kedi sen şimdi göreceksin gününü. Seni var ya pis edeceğim pis.
Siz benim gibi büyük bir kediye hiçbir şey yapamazsınız. Şimdi sizin hepinizi yiyeceğim. Ulan umarım ip yumağı falan getirmezler. Yoksa var ya ben biterim. Miau.
Vallahi Gaffur abi tek şansımız fakirle zengini aramak ya. Onları arayıp onlardan yardım isteyeceğim. Şöyle telefonla arayalım. Hadi fakir, hadi açsana telefonu, hadi şu an zor durumdayız.
Bebek surat ne oldu ya? Duş alıyordum kardeşim, ne bu tantana? Ya bebek surat kardeşim konuşsana ya, baksana fakir seslendi.
Ya fakir lütfen şu anda zengin abiyi de al gel buraya ya. Kara kedi, cartoon cat burada, onu hemen öldürmemiz lazım yoksa bizi yiyecek.
Miau. Hayır, hayır lütfen aklımdaki şeyi yapmayın. Bana su fırlatmayın lütfen. Suyu sevmiyorum ben.
Vallahi kara kedi, şu anda elektromanyetik bir makineyle arkadan bir silah çıkartacağım.
Miau.
Ve bununla seni su manyağı yapacağım. Bütün her yerin ıslanacak ha. İşte seni bununla yeneceğiz. Su tabancası. Havalı olmasa da etkilidir. Gülmeyin ha.
Oğlum normalde zaten bu su tabancası ya, oyuncak, bu karşımızdaki kedi olduğu için bunu uzatıyorum.
Ula kedi, bir daha caminin minaresini yıkacak mısın? Camiye zarar verecek misin?
Yok, yemin ederim vallahi billahi bir daha camiye size dokunmayacağım. Elhamdülillah zaten Müslümanım, namaz kılıyorum.
Allah, o gelenler de kim öyle ya? Umarım bize yardıma geliyorlardır.
Allah Allah ya, şu emaneti hemen yerine koyayım. Ula bu uçakla kim geliyor ya ula?
Miau, uçak sesinden hiç hoşlanmam. Bu gelen de kim böyle? Umarım benim için gelmemişlerdir ya.
Ya zengin abi böyle yola çıktık ama umarım benzinimiz bitmez ya.
Ya fakir, her defasında her uçağa bindiğimizde bu benzin muhabbetini yapmandan bıktım artık. Oğlum doğru düzgün sür ya. Şu anda bebek surata yardıma gidiyoruz, hadi.
Oha lan, ben kediyi normal kedi sanmıştım. Bu baya büyük bir kediymiş ya. Neyse şöyle yanaşayım da icabına bakarız.
Şunun...
Ne haber Tepegöz?
Oo, fakirle zengin gelmiş ya. Hoş geldiniz. Ya şu kediyi yenmemize yardım edin lütfen, hadi.
Hayır, hayır lütfen bana bir şey yapmayın. Miau, tamam sizi bırakırım lütfen. Miau.
Zengin abi ne bekliyorsun ya? Şu ip yumağını atsana hadi, acelemiz var.
Tamam fakir tamam, hemen atıyorum. Gel buraya kedi, gel bakalım gel.
Allah Allah ya, ne yapacaklar gerçekten çok merak ettim. Gel bakalım buraya pisi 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 pisi, gel bakalım gel, seni tatlı kedicik seni, gel buraya pisi pisi pisi.
Gel benim minik kurabiyem, benim tatlı patatesim, gel buraya kara kedicik, gel pisi pisi.
Miau, ne kadar güzel bir şey bu ya. İp yumağı, bayılırım. Çok severim ben ip yumağını. Miau, teşekkürler abiler.
Oh be, tamamdır arkadaşlar, sorunu çözdük.
Gaffur abi koş koş koş. Zenginle fakir kara kediyi yendi ya. Oğlum sizin var ya Allah'ınıza kurban adamsınız. Hadi bunu kutlayalım.
Vallahi canlarım benim, iyi ki varsınız ya. Siz olmasak kara kedi bizi var ya mideye götürecekti ha. Zengin abi ne diyorsun ya, bir piknik yapalım mı?
Vallahi hep beraber gideceksek, Gaffur abi de gelecekse neden olmasın, hadi niye gidelim?
Piknik.
<laughs>
Cartoon Cat artık sen ne Arkadaşız ha, bunu unutma, bize sakın zarar verme, tamam mı?
Tamam fakir ya, size artık neden zarar vereyim? Hep beraber arkadaşız, kankayız, dostuz. Miau, miau.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya hala bir şey söyleyeceğim. Benim şu anda kalçam kırıldı ya. Siz bunun üzerine nasıl oturuyorsunuz abi?
Valla kurban sen bilgisayar koltuğuna nasıl oturuyorsun, oyun oynuyorsan biz de tarlada traktör sürüyorduk hep, değil mi Gafur abi?
Vallahi aynen öyle canım benim ya. Sen hep bilgisayar başında otur zaten. Sakın tarlada filan iş yapma. <laughs> Canım benim. Allah Allah.
Gafur abi ne diyorsun ya, bizim köye gidek mi bu sene?
Tamamdır ya, her şey ne güzel ama benim biraz uykum var, gideceğim eve uyuyacağım. Bunlar da pikniğe gitsin. <laughs>
Miau. Her şey çok güzel ya. İyi ki de sizinle arkadaş oldum, kanka oldum, canlarım benim. Miau.
Vallahi aynen öyle ya. İyi ki de arkadaş olduk. Bebek surat, hadi pikniğe başlayalım.
Tamamdır kankalar, hadi başlayalım ya. Şurada oturma yerleri var. Buraya oturalım ve burada tıka basa yiyelim. Sonra da yüzeriz. Ne dersiniz? <laughs>
Vallahi canım benim, ben yüzmem de balık tutarım ya. Hem balığı da bizim karton kete veririz. <laughs> Canım benim, nerede olsa o da bizim artık kankamız.
Vallahi kardeşler isteyen istediğini yapsın, ben de burada güneşte birazcık güneşleneceğim.
Oh be ne güzel, çocuklar da geldi burada voleybol oynayacak.
Miau.
Hadi arkadaşlar, hadi gelin gelin burada voleybol maçı yapalım. <laughs>
Ya oğlum ben basketbolda iyiydim ya. Voleybol oynamayalım, yüzelim bari.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bebek Surat ve Gaffur abi zenginle fakiri şehrine çağırdı, yardım aldı ve sonunda kara kedi yani karton ketle kanki, arkadaş, can dostu oldular. 2 saat önce birbirleriyle kavga ederken şimdi aynı sofrada tavuk yiyorlar. <laughs>